Yarın Eskişehir'de önemli bir açılış var. Seyitgazi'de Eti tesislerinde, maden tesislerinde olacak. Ne açılışı? Lityum karbonat tesislerinin açılışı. Bu ne demek? E, biliyorsunuz TOGG, Türkiye Otomobil Girişimi, yerli otomobili yapılmak üzere bir yola çıkıldı. İçindeki aksanlar, parçalar çok konuşuluyor. Bunların da yerli olması gerektiğinin altı çiziliyor. Özellikle pillerle ilgili, bataryalarla ilgili lityum karbonat üretimini Eskişehir gerçekleştirecek. Yani devrimi üreten şehir en azından yeni devrime, TOGG'a önemli bir katkı vermiş olacak. Bununla ilgili Enerji Bakanı'nın da katılacağı, Enerji ve Tabii Bakan Kaynaklar Bakanı'nın katılımı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da telekonferansla katılacağı bir açılış gerçekleştirilecek.
Eskişehir'in Seyitgazi ilçesi Kırka Mahallesi'nde bulunan Eti Maden tesislerindeki lityum karbonat üretim tesisi açılıyor. Türkiye'nin otomobili girişim grubu başta olmak üzere tüm elektrikli otomobillerin, mobil telefonların, elektrikli araçların bataryalarında ve elektrikle çalışan aletlerin pillerinde kullanılan lityum, Türkiye'de ilk defa yerli olarak bordan üretilecek. İlk etapta yıllık on ton lityum üretilecek. Tesisin resmi açılışı yirmi altı Aralık'ta saat on dörtte gerçekleşecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açılışa video konferansta katılım sağlayacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de açılışta hazır bulunacak.